Atta Festival aslında 2016 yılında kuruldu. İlk festivalimizi 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü etrafında gerçekleştirdik. Atta Festival'den önce aslında İstanbul gibi metropol bir şehirde özellikle çocuklar için nitelikli, kaliteli işlerin yer aldığı uluslararası ölçekte işler maalesef yoktu. Tam da buradan yola çıkarak araştırmalara giriştik. Neler olabilir, ne yapabiliriz, nasıl bir festival kurgulayabiliriz diye. İsmim Hakan Silahsızoğlu. Oyunculuk eğitimi aldım. Daha sonra yapımcı olarak farklı kurumlarda çalıştım. 2016 yılından beri de Atta Festival'in kurucusu ve sanat direktörü olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Atta Festival'in bu yılki programında farklı mekanlarda aslında sahne aldık. Bunlardan bir tanesi de bizim ilk kez festival özelinde yer aldığımız Arter Müzesi'ydi. Arter'de aslında hem Atta Festival'in kendi prodüksiyonları olan Pezzettino ve Buli Buli oyunlarımız hem de Amerika'dan davet ettiğimiz bebekler için opera performansı olan Luz Azul isimli performanslara yer verdik. Luz Azul aslında bizim için çok kıymetli bir işti çünkü ilk kez bir opera etkinliğine yer verdik festivalde. Bebekler için olması da ayrıca bir güzeldi. Çok güzel bir çadır vardı. O çadırın içinde projeksiyonlarla desteklenen opera sanatçılarının çadırın içinde söylediği şarkılardan oluşan çok böyle büyülü atmosferi olan bir etkinliğe yer verdik.
Hi, my name is Malena Dayen. I'm an opera stage director from Argentina. I live in New York for the last 20-something years. A few years ago, I knew about projects related to arts and opera specifically for babies, for very young audiences under 2 years old and their families. And along with my husband, who's a composer, and Sangmin Che, who's a technologist, art technologist,
Hello, my name is Sangmin Che. I'm living in New York City, and then I'm originally from the South Korea.
and Troy Ogilvie, who's a choreographer, we co-created this piece. It's an opera called Luz Azul for babies and their moms and their families. We use this idea of Luz Azul, <laughs> which means blue light in Spanish, but it's also a palindrome, which means that you can read it from the front and from the back. We were inspired by the mirroring that happens between the gaze of the mom and the baby.
Also, Malena want also the interaction of the From the baby.
There's a camera on top inside. According to what he sees in the tent, he can interact with the projections, alter the projections according to what is happening inside the tent. Projections react to sound on the floor. If we bang on the floor, the projections vibrate. So the babies can right away realize that what they do affects the lighting and the projections.
Bunun yanı sıra birçok ailenin, özellikle de erken yaş çocukluk döneminde çocuğu olan ailelerin çok iyi bildiği, bizim de çok sevdiğimiz Leo Lionni isimli bir illüstratör vardır. Leo Lionni'nin biz de Pezzettino isimli kitabını aynı adla uyarladık ve bunu İstanbul'un farklı sahnelerinde ailelerle buluşturuyoruz.
Merhaba, ben Anıl Çalım. Atta Festival'in oyuncularından biriyim. Pezzettino oyunumuzun dekorunu şu anda hazırlıyorum. Aksesuarlarımıza bakıyorum. Pezzettino iki kişilik bir oyun, sözsüz bir oyun, 3 yaş ve üzeri. Sözsüz bir oyun olduğu için bizim bu Pezzettino oyunumuz çocukların reaksiyonlarını birebir duyma fırsatı elde ediyorum. Bebeklerle ve çocuklarla buluşuyor olmak çok keyifli. Atta festivalin bu alanda yaptığı işlerin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bunun bir parçası olmanın da çok güzel olduğunu hissediyorum. Umarım bu tarz oyunlar daha fazla artar. Çocuklara ve bebeklere güzel işler ulaşır.
Atta Festival'in programını oluştururken farklı kriterlere bakıyoruz. Nitelikli ve kaliteli işlerin olmasına çok önem veriyoruz. Bu bir tiyatro olabilir, bir dans gösterisi olabilir ya da farklı disiplinleri içeren performanslar olabilir. Ama bizim için en önemli kriterlerden bir tanesi bir hikayesi var mı? Bir hikaye anlatıyor mu? Başından sonuna bir değişimi anlatıyor mu? Ve kendi içinde bu performansın ya da etkinliğin diyelim, dekor unsurları, ses ve müzik unsurları, genel olarak aslında yarattığı atmosfer çocuklar için gerçekten ne kadar etkileyici, onların hayal güçlerine ne kadar katkı sunabilir? Bu bizim için çok kıymetli. Seyircilerimiz için aslında belki paylaşmak istediğimiz birkaç not olabilir. Çocukların yaş gruplarına dikkat ederek aslında oyunlara gelmelerini istiyoruz. 2 yaş ve üzeri çocuklar için olan bir etkinlik mesela 1 yaş için uygun olmayabiliyor. Veya 3 yaş üzeri veya 5 yaş üzeri çocuklar için sahnelediğimiz performansların belli pedagojik gelişimlere ve çocuğun kendi gelişimlerine göre baktığımızda tasarlandığı için daha alt yaş gruplarının gelmesini biz çok uygun bulmuyoruz. Bu konuda da seyircilerimizi uyarıyoruz. Bizi takip etmek isteyen izleyicilerimiz için Atta Festival etiketiyle ya da @AttaFestival olarak Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da ve LinkedIn'de bizi takip edebilirsiniz. Teşekkür ederiz.